Bu namaz kılınmaz diyenlerin iki itiraz noktası var. Birincisi, gerek yok cuma kabul olur demeleri. İkincisi ise böyle bir namaz yok uydurmadır demeleri.
Bir defa Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında bir zühriâhir namazından söz etmemiz mümkün değil.
Gerek yok cuma kabul olur diyenler, cumanın şartlarının ne olduğunu bilmedikleri gibi cemaat ile namazın sıhhatine dair şartlara aykırı durumları da bilmiyorlar. Bilenler ise bu mühim meselelere önem vermedikleri için böyle söylemektedirler. Bunlara ayrıntılı ve delilli cevap vereceğiz. Böyle bir namaz hiçbir zaman yoktu, yeni çıkartılar diyenler de İslam alimlerinin cuma ile ilgili nakillerini okumadıkları ve kafadan konuşmaya alışkın oldukları için böyle söylüyorlar. Öncelikle böyle bir namaz yok diyenlere cevap vermeyle başlayalım.
İmam Şafii rahmetullahi aleyh bu kanaatteydi. Bağdat'a geldikten sonra baktı ki farklı yerde cumalar kılınıyor ve o da buna izin verdi.
Şafii mezhebinde cumanın kabul olması için bir camide kılınması gerekliliği mevcuttur. Dolayısıyla Şafii alimleri cumadan sonra öğle namazı kılınmasını söylerler. Hatta Şafii kitaplarında geçen bir anekdotu aktararak konuyu daha iyi anlaşılır hale getirelim. Bu kitapta geçen konu iftira edene verilecek hükümle ilgilidir. Konumuzla ne alakası var derseniz bu kitapta geçen soruyu aktarınca anlaşılacaktır. Şafii Tenvirül Kulub kitabında diyor ki, Muhakkikler Güneşi Remli Hazretlerinden Şafiiler Allah ve Resulüne muhalefet edip 5 vakit namaza 6. bir farz ilave ettiler diye iftira edene ne ceza gerekir diye soruldu. Kitapta cevap olarak, evet bunu diyenler haklıdır, iftira değildir. 6. farzı ekleyenler dinden çıkmış olur denebilirdi. Öyle mi denmiş? Hayır. Cevap olarak bunu söyleyenin en az benzerleri gibi tazir cezasıyla cezalandırılması gerektiğine fetva verildiği yazar. Yani buradan anlaşılan farz olan 5 vakti 6'ya çıkarmak dinden çıkmayı gerektirir. Dine ilave yapılamaz. Şafiiler bu durumda dine ilave yapmıyorlar. Tenvirül Kulub kitabının 1800'lü yıllarda yazıldığını düşünürsek, eskiden böyle bir şey yoktu, sonradan çıkartıldı diyenlerin iddialarının boş olduğu ortaya çıkmıştır. Şafii alimlerinden 1800'lü yıllarda Osmanlı'da da kadılık yapmış Yusuf Nebhani Hazretleri de bu konuyla ilgili yazmış olduğu bir eserinde şöyle demektedir. Birden fazla yerde cuma kılınan şehirlerde cuma namazından sonra öğle namazını kılmanın sadece Şafiilere mahsus olmadığını, dört mezhep alimlerinin de aynı hükmü bildirdiklerini söylemiştir. Ne olmuş? Bunlar Şafii mezhebinden bize Hanefi mezhebinden alim göster diyene 16. yüzyılda yaşamış, hatta bu konuyla ilgili risale bile yazmış Muhammed Şirvani Hazretlerinin Davuş Şema fi Salati Zuhri Badel Cumua eserini okumalarını tavsiye ederiz.
Bu risalenin Türkçesi, cuma namazından sonra öğle namazı kılınması konusunda aydınlatıcı yol demektir. Özet olarak Hazret, burada cumanın birden fazla yerde kılınması veya namaz kılınan yerin şehir sayılıp sayılmayacağı hususunda şüphe edilmesi halinde öğle namazının kılınması gerekliliğini anlatmaktadır. Artık bu saatten sonra da eskiden böyle bir şey yoktu, uydurmadır diye birileri çıkıp konuşmaz. Şimdi gelelim ikinci nedene, cuma kabul olur meselesine. Cuma'nın şartlarına girmeden bile cemaatle namazın olmasına mani hoparlör mevzu var. Zaten orada yani en başta takılıyoruz tüm eda ve vücub şartları olsa da. Hoparlörle kıldırılan namazın sahih olmayacağını daha önce yaptığımız, ekranda da görülen bu iki video ile detaylı bir şekilde anlatmıştık. Dinlemeyenlere bu hususu öğrenmelerini tavsiye ederiz. Şu açıdan da düşünmek lazım. Müslüman akıllı olur, kabul olması şüpheli olan durumda tedbirli olur. Biz zuhri ahir namazını kılarsak ne kaybederiz ne kazanırız? Cuma sahih olsa bile kaybedeceğimiz bir şey yok. Sahih olmadığı durumda öğle namazı yerine geçer. Ayrıca cuma sahih olsa bile bu namaz daha önce kılmadığımız kaza namazı hükmüne geçer. Daha önce hiç kaza borcunuz yoksa bile nafile namaz hükmüne geçer. Sonuçta iki türlü de kaybettiğimiz bir şey yok. Tersinde düşündüğümüzde ise cuma sahih olmazsa, zuhri ahiri kılmazsak farzı terk etmiş oluruz. Bu arada şunu da belirtelim. Acele bir işimiz olduğu zaman cumanın farzını kılıp camiden çıkmak ve zuhri ahir namazını öğle namazı vakti çıkmadan önce başka yerde kılmak da caizdir. Cuma'nın tek yerde kılınması hususunu biraz daha detaylandırmak gerekirse, Resulullah Efendimizin zamanında cuma tek mescitte kılınıyordu. Cuma'ya geç kalanların ikinci, üçüncü cemaat yapmalarına izin verilmiyordu. Hulefai Raşidin de bu yolu tuttu. Hazreti Ömer döneminde fetihler yapılıp şehirler çoğalmasına rağmen birden fazla camide cuma kılınmasına müsaade edilmedi. Valilere yazılan mektuplarda cumanın tek mescitte kılınması emredildi. Emeviler döneminde ve Abbasilerin ilk yıllarında bu durum aynen devam etti. Cuma'nın birden fazla camide kılınmasının İmam-ı Şafii Hazretlerinin vefatından 76 yıl sonra olduğunu Hatip Bağdadi ve İbni Hacer Hazretleri bildirmektedir. Fakihlerin cumhuruna göre Cuma'nın tek camide kılınması vaciptir. Birden fazla camide namaz kılmak sünnetten ayrılmaktır. İmam-ı Şafii Hazretleri ihtiyaç olsun olmasın bir şehirde birden fazla camide cuma kılınmasının caiz olmadığını bildirmiştir. Burada dikkat edeceğimiz husus, ihtiyaç olsa da caiz değil denmesidir. Zamanının ikinci Şafiisi olarak kabul edilen İbn Sübki Hazretleri de aynen İmam-ı Şafii Hazretleri gibi fetva vermiştir.
Sözü hüccet mezhep alimleri birkaç camide cuma kılındığı takdirde öğle namazının da kılınması gerektiğini bildirmişlerdir. Çünkü ihtiyatlı davranmak gerekir. Hadis-i şerifte şüphelerden sakınan dinini korumuştur buyurulmuştur.
Ki Hanefi mezhebinde böyle bir sıkıntı yok. Hanefi mezhebinde birden çok farklı yerde cuma namazı kılınabilir. Hepsi de geçerlidir. Ayrıca cumamız geçersiz olmuştur varsayımıyla bir zühriâhir kılınmasına gerek yoktur der İbn Abidin. Ehli araştırsın, baksın ilgili yere.
Birden fazla yerde cuma namazı kılınan mescitlerde Şafiiler öğle namazını kılmalıdır. Hanefilerin ise cuma namazından sonra vaktine yetişip kılmadığım son öğle namazına diye niyet ederek Zuhri Ahir adıyla bir namaz kılmalarının gerektiğini İbni Hümam ve İbni Abidin Hazretleri gibi Hanefi alimleri bildirmektedir. Bu şekilde kılınınca cuma kabul olmuş ise bu namaz kaza namazı yerine geçer. Cuma namazı kabul olmamışsa öğlenin farzı yerine geçer. Red'ül Muhtar.
Bir zühriâhir kılınmasına gerek yoktur der İbn Abidin, ehli araştırsın baksın ilgili yere.
Hanefi mezhebinde cuma günü zuhri ahir kılarken üzerime edası farz olan demeyip vaktine yetişip de kılmadığım son öğle namazının farzını kılmaya diye niyet etmelidir. Veya üzerime son farz olan kılmadığım öğle namazını kılmaya demelidir. İkisi de aynı anlamdadır. Peki burada neden eda denmiyor? Bunun sebebini şöyle izah edelim. Bir namazın vakti girince hemen edası farz olmaz. O vakit çıkarken o vakti kılacak kadar bir zaman kalınca edası farz olur. Vakit girince edası hemen farz olmuyor. Öyle olsa 10 dakika, yarım saat, bir saat sonra kılmak haram olurdu. Elbette hemen kılınırsa iyi olur ama edası ancak vaktin sonunda farz oluyor. Bir insan vakit girdikten sonra namaz kılmadan ölse o vakti kılmadığı için sorumlu olmaz. Çünkü o vakti kılacak kadar zaman kalınca edası farz olur. Ancak bir namazın vakti gelince bu namazı eda etmeye, kılmaya başlandığında kılmak farz olur. Kılınca da farz eda edilmiş olur. Burada bir husus daha var. Onu da açıklayalım. Vaktine yetişip de kılmadığım son öğle namazı deniyor. Neden ilk denmiyor? Sebebi şöyle, cuma namazı sahih olmuş ise en son kazaya kalan öğle namazı kaza edilmiş olur. Cuma sahih olmamışsa bugünkü öğle namazı kılınmış olur. Burada üzerime son farz olan değil de ilk farz olan diye niyet edilirse ilk kazaya kalan bir namaz kaza edilmiş olur, öğle namazı kılınmamış olur.
İlk ve son demenin önemi buradadır. Kaza namazlarında ise ilk kazaya diye niyet ederek başlamak iyidir. Son olarak bu ibaredeki bir kelimeyi daha açıklayalım. Neden vaktine yetişip de kılmadığım denmiyor da kılamadığım deniyor? Bunun da sebebini şöyle anlatalım. Neden kılmadığım değil de kılamadığım demek daha uygun olur denirse, kılmamakta sanki bir kusur görünüyor. Kılamamakta ise bir mazeret olabileceği anlaşılıyor. Bir nevi özür dileme vardır. Buna rağmen kılmadığım demekte de mahsur yoktur. İkinci örnek ise şöyle, kutuplarda sabah ve yatsı namazının vaktinin girmediği zamanlarda da böyle niyet edilebilir. Vakit girmeyince vaktinde kılıyorum denmez, yatsıyı kılıyorum denir ve böylece farz diyen alimlere uyulmuş olur. Ancak diğer alimlere göre vakit girmediği için sahih olmazsa vaktine yetişip de kılamadığım son yatsı namazının farzına demek daha uygun olur. Böyle niyet edilerek yatsı veya sabah kılınırsa her iki kavle de uyulmuş olur. Bir de hutbe meselesi var. İlmihalde Cuma'nın eda şartları sayılırken deniyor ki, dördüncü şart vakit içinde hutbe okumaktır. Yani hutbe okumak farz, Arapça okunması ise vaciptir. Maalesef hutbeler Türkçe okunuyor. Arapçada okunduğu için kurtarır kısmı olsa da şüpheli bir durum oluşuyor. Bu nedenle bile zuhri ahir kılınsa yeridir. Hutbenin Arapça okunması zaruridir. Zira hutbe bir ibadettir ve ibadetler Peygamber Efendimizin bize gösterdiği şekilde icra edilmelidir. Hutbe okunsun ama Türkçe yahut mahalli lisan ile okunsun ki herkes anlasın demek dine müdahale manasına gelir. Hutbe, dini mübinin talim yeri değildir. Bu sebeple Osmanlılar namazdan evvel ve namazdan sonra vaizler tayin etmişlerdir. Cuma vaizleri hutbede okunan ayet-i kerimelerin ve hadisi şeriflerin tefsiriyle halkı irşat etmişlerdir. Sultan II. Selim zamanında Kırım Tatarları Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye Cuma hutbesi Tatarca okunur mu sualini tevcih etmişlerdir. Ebu Suud Efendi bu tür bir yaklaşımın caiz olmadığını, bunun yapılamayacağını beyan buyurmuştur. Vaizlerin milleti Tatarca irşat edebileceğini, lakin hutbenin Arapçadan başka bir lisanda okunamayacağını ifade buyurmuştur. Hutbenin Türkçe okunmasına dair ilk kalem tecrübesi, Sultan Abdülhamid Han Hazretlerinin düşmanı olan Jön Türklerden ve bir İngiliz hanım ile müzdeviç bulunan Ali Suavi tarafından kaleme alınmıştır. Ali Suavi 1870 senesinde Ulum Mecmuası'nda Zamane Hutbesi namı ile bir makale yazmış ve bu makalede hutbelerin Türkçe okunmasını savunmuştur. Ali Suavi, Sultan Abdülhamid'e karşı bir darbe teşebbüsünde bulunmuş ve bu teşebbüs esnasında katledilmiştir. Cumhuriyet devrinde ise Diyanet İşleri Reisi Rifat Börekçi'nin talimatıyla 1928'den itibaren hutbelerin Türkçe okunması mecbur edilmiştir.
1930'da Diyanet İşleri Reisliği, Türkiye'nin bütün köylerinde cuma namazı kılınabileceğine dair bir ruhsat vermiş ve bu talebe binaen talep eden köylerde cuma namazı kılınabileceğine dair fetva çıkarmıştır. Aynı zamanda Diyanet İşleri Reisliği bütün camilere hutbelerin kontrol altında tutulacağını bildiren talimatlar göndermiştir. Ahmet Hamdi Akseki tarafından telif edilen ve içinde 200 kadar hutbe bulunan Yeni Hutbelerim adlı eser bu dönemde neşredilmiş ve camilere dağıtılmıştır. Bundan evvel de Türkçe Hutbelerim adıyla bir başka eser neşredilmiş ve onda 50 kadar hutbe yer almıştır. Bu kitaplar camilerde okunmak üzere gönderilmiştir. Bu vesileyle hükümetin dini kontrol ve kitleleri yönlendirme gayesiyle hutbeler vasıtasıyla Müslümanlar üzerindeki nüfuzunu sürdürdüğü görülmektedir. Bu dönemde hutbelerin Türkçe okunması, hükümetin dine dair müdahalelerinden biri olarak değerlendirilmiş ve halkın din üzerindeki algısını kontrol etmek gayesiyle yapılmıştır. Ancak bu uygulama Osmanlılar zamanındaki geleneğin tersine İslam dünyasında başka bir örneği olmayan bir bidat olarak addedilmiştir. Hutbelerin mahiyeti ve münderecatı, Arapça olarak okunması gerekliliğini ve İslam'ın asli unsurlarına sadık kalmayı icbar etmektedir. Bu nedenle hutbenin ibadet kısmı muhafaza edilmeli ve bidatlerden sakınılmalıdır. Hülasa, cuma namazı ve hutbesi, İslam toplumunun bir arada olmasını sağlayan mühim bir müessesedir. Namazın ve hutbenin sahih olabilmesi için asırlardır süregelen usul ve kaidelere riayet edilmesi zaruridir. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin Osmanlıların ve diğer ehli sünnet ulemasının bu konuda gösterdiği titizlik, İslam'ın birliği ve beraberliği için büyük bir ehemmiyet arz eder. Hutbelerin Türkçe okunması gibi bidatlerden sakınılması ve İslam'ın asli kaidelerine sadık kalınması, Müslümanların ihlasını ve ihsanını muhafaza etmesi için elzemdir.